Evet, <clears throat> selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi ve abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bugün A Milli Futbol takımımız ve Trabzonspor'umuza hakkında kritik yapacağız sevgili dostlar. Milli takımımız dün Sırbistan Karadağ'ı 1-0 mağlup etti. Zorlandı mı? Zorlandı. Yani zaten biz böyle takımlara zorlanıyoruz arkadaşlar. Neden zorlanıyoruz bilmiyorum. Yani forvetlerimiz ne yaptıkları belli değil. Onun için arkadaşlar bu Barış Alper denen bir arkadaşımız var.
Şeyden varsa bana iki tane alırsın.
Ne
Yavaş yavaş. İsmini söyleme.
yaptığı belirsiz arkadaşlar.
Neyi?
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Demek ki ses dışarı çıkıyor.
Adam çok bencil bir top oynuyor.
Sesini tak.
Bunu milli takımın hocası neden bunu sürekli oynatıyor anlamış değilim.
Tak oğlum. Çanta aldın mı?
Bizim mesela Trabzonsporlu Okay Yokuşlu var. Okay Yokuşlu da gerçi formsuz ama en az bir 15 dakika milli takımda oynar görüşündeyim yani. Uğurcan'ı da oynatmayacaktı. Ve lakin Uğurcan'a muhtaç olduğu için Uğurcan'ı oynatmak zorunda kaldı. Yani ben milli takımı şöyle buldum. Ne oynadığını bilmeyen bir milli takım var arkadaşlar. Gerçekten kütü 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 oraya, kütü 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 buraya. Yani böyle bir milli takım olmaz sevgili dostlar. Yani ben Sırbistan Karadağ'ın oyuncularını ve oynamış oldukları futbolu beğendim yani. Tamam biz hani önde ön baskısı falan kuruyoruz ama yani Türkiye şöyle diyeyim en az 7-8 tane pozisyonu cömertçe harcadılar. Çoğu ileride bencillik yaptı arkadaşlar. Onun için Bencil topçulara milli takımın hocası Montegro, Montella mı nedir onun adı? Milli takım hocasının ismi ne tabi?
Montella.
Montella mı? Ha, Montella'nın bu takımı toplayıp bir basın toplantısı yapması lazım arkadaşlar. Yani böyle bir turnuvalardan çıkamazsan Dünya Kupası'na katılma şansın %0'a çıkar.
Niye ki baba? Ne alaka?
Bunu sizlere söylemek zorundayım. Çünkü çıkamazsan bir alt kümeye düşüyorsun. Şu anda Türkiye
Allah'a emanet olun.
B kategorisindeyiz yani şu anda. Onun için Montella takımı toplayıp onlara ne yapacaklarını, nasıl sahada oynayacaklarını, duruşlarını, pres yapmalarını, böyle gelişi güzel futbol oynamamalarını söylemesi lazım. Evet, gelelim bizim Trabzonspor'a. Ben milli aranın takımımıza yarayacağını umut ediyorum. Çünkü en azından sakatlarımızdan bazıları lige dönüş yapacak. Gerçekten Trabzonspor artık yan pastan, işte geri pastan biraz takımı Şenol hocamız uzaklaştırdı sevgili dostlar. İnşallah bu atak futbolu, dik oyunu daha da artırarak oynayacaktır. Ben inanıyorum. Şu anda Trabzon'da efsanelerin düzenlemiş olduğu futbol turnuvası gerçekten çok güzel ve olumlu yansıyacak bizim Trabzonspor'umuza. Çünkü adamlar, efsanelerimiz gerçekten işten oynuyorlar. Hele hele Mehmet Yılmaz, gerçekten Mehmet Yılmaz'ı eskisi gibi gene beğendim. Mehmet Yılmaz güzel güzel goller attı. Helal olsun diyeyim. Onu da buradan tebrik edeyim. Buna YouTube kanalı aracılığıyla selamlarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet. Şu anda geçtiğimiz Hatay maçından önce takımda tam 10 tane sakat vardı arkadaşlar. 10 tane sakat. Şu Hüseyin Türkmen meselesine gelelim. Bu Hüseyin Türkmen aşağı yukarı 6-7 aydır bu sakat. Ya bu niye iyilemiyor? Nesi var? Bunun doktoru mu iyi değil? Bu Trabzonspor kulübünde futbol oynamak istemiyorum arkadaşlar. Yani burası çok önemli. Yani bu kadar sakatlık olur mu ya? Bunun torpili mi var? Maaşını al yat aşağı. Böyle bir şey var mı ya? Öbür futbolcuların da hakkını yiyorsun burada Hüseyin. Artık kendine bak, kendine çeki düzen ver. Böyle olmaz. Artık sen de takım arkadaşlarına karış. Trabzonspor'u sahiplen.
Aa, ne oldu? Abdülkadir Ömür gitti, oynamadı. Abdülkadir Barmak oynamadı. Yani hocayla takıştı. Yani sizin göreviniz hocayla takışmak değil. Sizin göreviniz adam gibi top oynamak. Adam gibi top oynayacaksınız. Bunu böyle bilin. Hocanın verdiği görevi bir fiil yerine getireceksiniz arkadaşlar. Gerçekten yabancı kaynıyor ya. Hacı Osman'ın oğlunun dün bir toplantısı olmuş Anadolu kulüplerin başkanlarıyla. İşte biz diyor 600 sene dünya ülkelerinde hüküm sürmüş. Biz diyor niye bizim adamlarımıza güvenmeli diyor yani. Yani VAR hakeminin yabancı gelmesini istemiyor ama bu görüşünden sen dışarı çıkacaksın Hacı Osmanoğlu. Ben sana diyeyim. Aha, derbi maçları başlayacak abi önümüze doğru. En azından şu derbi maçlarına yabancı hakemler getirin. Biliyorsunuz derbi maçlarında ister mesela Fenerbahçe Galatasaray derbisi veyahut da Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fenerbahçe, Trabzon Galatasaray, Trabzon <clears throat> Fenerbahçe derbilerinde bunlara en azından yabancı hakemler getirin. VAR hakemi de yabancı olsun yani. Yabancılar yönetsin arkadaş. Yabancı futbolcu kulübe geliyor de yabancı hakem niye gelmesin? Normal şartlarda yabancı hakem getirmeniz lazım yani. Çünkü bir sürü polemik olacağını düşünüyorum ben kendi adıma, kendi payıma. Onun için yabancı hakemlere ben kendim sıcak bakıyorum. Arkadaşlar, yani onun için TFF Başkanı'nın yabancı hakemler getirmesinden yanayım arkadaşlar. Onun için büyük maçlara, önemli maçlara yabancı hakemler gelsin diyorum yani. Evet, Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere elimden geldiği kadar milli takımımızı tenkit ettik. Bir de Trabzonspor'u tenkit ettim. Trabzonspor'un düzeleceğine ben inanıyorum. Trabzonspor ikinci yarı 4 tane transfer yapacak. Star oyuncular alacak inşallah. Yani Trabzonspor'un ilk dördün içinde olacağından yanayım yani. Allah'a emanet olun.